Muhterem arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ramazan ayının son günlerindeyiz. Ancak bizi derinden yaralayan üzücü hadiseler cereyan edi- cereyan ediyor. Bu sebeple İsrail'in Kudüs'te gerçekleştirdiği menfur saldırı üzerinde görüşlerimizi ifade etmek, fikir teatisinde bulunmak üzere Başkanlık Divanımızı acilen toplantıya çağırdık. Biraz geciktik, neticeleri derleyip toparlayalım sebebiyle. E, maalesef böyle bir saldırı Ramazan ayının bu son günlerinde İsrail, İslam dünyasının hassasiyetlerini hiçe sayarak Mescid-i Aksa'ya fütursuzca saldırdı ve bu saldırılar devam edecek gibi gözüküyor. Müslümanların ilk kıblesi tehdit ediliyor. Onurumuz ve izzetimiz adeta çiğnenmeye çalışıyor. Mescid-i Aksa'ya yapılan bu saldırıyı, alçak saldırıyı bu sebeple nefretle lanetliyorum. İsrail bu bölgede nihai olarak bir hedefe doğru yürümektedir. Biz bunu İsrail söz konusu olduğunda tekrar tekrar dile getirmeyi bir vazife olarak gördük. Nedir bu hedef? İsrail, daha doğrusu Siyonizm, kendilerine vaat edildiklerine inandıkları arz-ı mev'ud topraklarını ele geçirmek istiyorlar. Tamamında hakim olmak istiyorlar. Nedir bu toprakların sınırı dediğimiz zaman da kendi kitaplarına göre, kendi tariflerine göre Nil ile Fırat arasındaki topraklar. Nil'den Fırat'a kadar Türkiye toprakları dahil bunun içine giriyor.
İsrail'in kuruluş serüvenini hepimiz biliyoruz, bunu tekrar etmeyeceğim. Ama son gelinen noktada artık nihai hedefine doğru adım adım ilerleme kararlılığı gösterdiği kanaatindeyiz. Bu hedeflerin göbeğinde ise ne yazık ki Mescid-i Aksa vardır. Bugün karşıya karşıya kaldığımız bu saldırılar bundan sonra da devam edeceğe benzemektedir. Geçmişe kısaca bir göz atarsak, bin dokuz yüz altmış dokuzda Mescid-i Aksa'ya saldırarak İsrail, İsrail mihrabını ve bin yıllık minberini yakmıştı. Ta bin dokuz yüz altmış dokuzda, bin dokuz yüz altmış yedi altmış dokuz İsrail Arap Harbi'nden sonra. Bir İsrail askerinin on bir Eylül bin dokuz yüz seksen ikide Aksa'da namaz kılanların üzerine rastgele ateş açması sonucu iki kişi hayatını kaybetmiş, altı kişi de yaralanmıştı. bin dokuz yüz seksen iki. İsrail polisinin bin dokuz yüz doksanda Mescid-i Aksa'ya Süleyman heykelinin temel taşını yerleştirmeye çalışan Yahudilere karşı çıkan Filistinlilere ateş açması sonucunda da yirmi bir kişi hayatını kaybetmiş, yüz elli kişi de yaralanmıştı. Bununla da bitmedi. İsrail'in Mescid-i Aksa muhitinde yaptığı kaza, kazı çalışmaları çerçevesinde bin dokuz yüz doksan altıda Aksa'nın batısındaki Burak Duvarı'na, ki buna onlar ağlama duvarı da deniyor, çıkan bir tünel açması Filistin'de halkın tepkisine sebep olmuştu. Birkaç gün süren olaylarda tam altmış üç Filistinli öldürülmüş, bin altı yüz kişi de yaralanmıştı. Bu menfur örnekleri çoğaltmak mümkün. Yine dikkat ediniz, İsrail bu saldırılarını Ramazan aylarında sürekli artırmaktadır ve tekrarlamaktadır. Bu son saldırı da yine maalesef Ramazan'ın aynı döneminde vuku bulmuştur.
Bu olayların fitilini ise Şeyh Cerrah mahallesinde yaşayan Filistinlilerin zorla tahliye edilmeye çalışılması ve evlerinin Siyonistler tarafından gasp edilmesi ateşlemiştir. Artan gerilimin akabinde Kadir Gecesi İsrail polisi Mescid-i Aksa'ya hunharca saldırmıştır. Bugüne kadar yaşadığımız onlarca tecrübeyle gördük ki İsrail laftan ve sözden anlamıyor. İsrail cuma günleri camilerde okunan hutbelerden de anlamıyor. İsrail kınanmaktan, basın toplantısında, salon, salon toplantılarında ve mitinglerde dile getirilenlerden hiç mi hiç anlamıyor, ders çıkarmıyor. Tarih şahittir ve bugünlerde bir daha tescil edilmiştir ki İsrail ancak ve ancak güçten anlar. Ve bu gücü harekete geçirmenin zamanı çoktan gelmiş, geçmektedir ne yazık ki. Gün topyekün İslami olarak, İslam olarak İsrail'in tepesine balyoz gibi inme günüdür kanaatindeyiz. Gün İsrail'le anlayacağı dilde ve en yüksek perdeden konuşma günüdür. Türkiye olarak nasıl ki Azerbaycan için askeri destek sağladıysak, Filistin için de en az aynı desteği sağlamamız gerektiği kanaatindeyiz. Şimdi buradan iktidarı bu konularda adım atmaya davet ediyorum. İşte bu sebepledir ki buradan hem Sayın Cumhurbaşkanı'na, yani iktidara, hem de Türkiye'de etkisi ve yetkisi olan her kuruma seslenmeyi bir görev addediyor. Maddeler halinde bu görüşlerimi sizlere arz edeceğim. Bir, Türkiye bir an önce kınamanın ötesinde bir yol haritasını ortaya koymalı ve işgalci İsrail ile normalleşme hedefinden süratle vazgeçtiğini açıklamalıdır. Terör devleti ile katliamlarını durdurana ve işgal altındaki toprakları boşaltana kadar ilişkiler askıya alınmalıdır. İki. Sayın Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olma sorumluluğu çerçevesinde hem de hem içeride hem de dışarıda harekete geçmelidir. Türkiye'nin tamamının bu konuda desteğini aldığını tüm dünyaya göstermeli, İçinde siyasi partilerin tümünün katıldığı bir toplantıyı da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mutlaka gerçekleştirmelidir. Bundan dolayı Meclis Başkanı da özel olarak Kudüs ve Mescid-i Aksa gündemiyle acilen toplanmalı ve mecliste temsil edilen partiler tarafından ortak bir deklarasyon yayınlanarak Filistin'in yanında olduğumuz bütün dünyaya ilan edilmelidir. Dört. İsrail hak ve hukuk tanımadığını geçmişte Mavi Marmara saldırısı ve katliamıyla ortaya koymuştu. Bu geçen süre içinde bu konu gündemden düşürülmeye çalışıldı ama biz şimdi iktidara teklif, teklifte bulunuyoruz ki Mavi Marmara davası yeniden başlatılmalıdır. Beş. Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanı olarak Volkan Bozkır inisiyatif almalı ve bu sorunun Birleşmiş Milletler nezdinde etkili bir şekilde gündeme alınmasını sağlamalıdır. Barış gücü gönderilmesi için gereken hukuki altyapı vardır aslında ve bu konu bir an önce karara bağlanmalıdır. Altı. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin geçtiğimiz Şubat ayında aldığı işgal altındaki topraklarda işlenen savaş suçlarıyla ilgili kararı önemlidir. Ve biz bu noktada Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin harekete geçirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bunun için gerekli girişimlerde bulunulmalıdır.
Yedi. İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkeler bu teşkilatın bin dokuz yüz altmış dokuzda Mescid-i Aksa'nın kundaklanması üzerine kurulduğunu hatırlamalı, sözün ötesinde, ötesinde adımlar atılması gerektiğini idrak etmelidir. Sekiz, İsrail ile normalleşme anlaşması yapan ülke, ülkeler dahil her İslam ülkesi ve dünyada hukuku ve adaleti önemseyen bütün ülkeler varsa İsrail'deki büyük elçilerini geri çağırmalıdır. Dokuz, İsrail'le bütün ticari ilişkiler askıya alınmalı ve Kudüs'ün İslam dünyası için ne anlam ifade ettiği bu şekilde kararlılıkla ortaya konulmalıdır. on. D sekiz dönem başkanı Bangladeş, Kudüs ve Mescid-i Aksa gündemli bir toplantıyı ivedilikle organize etmelidir. on bir. Askeri veya stratejik bütün ortaklıklar gözden geçirilmeli ve İsrail'le kesinlikle hiçbir yeni anlaşma yapılmamalıdır. on iki. Amerika Birleşik Devletleri eski Başkanı Donald Trump döneminde taslak olarak sunulan ve Filistin'i tarih sahnesinden silmeyi hedefleyen sözde yüz yılın anlaşması gibi yol haritaları yok hükmünde olduğu ve asla kabul edilemeyeceği bütün dünyaya deklare edilmelidir. Muhterem arkadaşlar, çok açık bir şekilde ifade etmek istiyorum ki Mescid-i Aksa bizim izzetimizdir. Gerekirse canlarımızı ve kanlarımızı Mescid-i Aksa'yı müdafaa etmek için vereceğimizde hiç kimsenin tereddüdü olmamalıdır. Aksa'yı postalları ile çiğneyen İsrail bunu bilir ama bir defa daha kendilerine hatırlatılmalıdır. Sözlerimi burada tamamlıyorum. Varsa sorusu olan açıklama getireceğim. Yok.